Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bizi buluşturan, bir araya getiren ve sevdiren Allah'a hamdolsun. Bize vahyi ulaştıran, sevgiyi, kardeşliği öğreten ve dini örnek hayatıyla bize ulaştıran Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salat ve selam olsun. Değerli arkadaşlar ve çileyi sabra dönüştüren dostlarım, hepinizi saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü sizler saygıya layık insanlarsınız. Ayrıca programı organize eden Muzaffer Baykara, Tevfik Yazıcılar ve Yaşar Birgül ve diğer emeği geçen kardeşlerime de hiçbir paranın satın alamayacağı bir söz söylemek istiyorum. Çünkü bedelini Allah verecek inşallah. Allah onlardan razı olsun diyorum. Buradaki arkadaşları görünce 14 sene önceki duygusallığı yaşadığım için pek öyle eskiden bir hatıra da anlatacak gibi değilim. Çünkü hepimiz buradayız ve birbirimize bakıp o günleri yaşıyoruz. Ama yine de kısa bir özet verebilirim. Arkadaşlar, bizim hikayemiz Menderes Mahallesi'ndeki Kur'an Mektebi'nden başlıyor. Birlikte Kur'an okuyor ve yaşamamız gereken dini öğrenmeye çalışıyorduk. Bir idik, üç olduk, üç idik, beş olduk ve çay ocağı bizi almadı, caminin çay ocağı. 23 Ekim 1988'de ince eğledik, sık dokuduk ve toprağa bir tohum ektik. Filizlendi de başak verdi. Acemiydik, toyduk ama seviyorduk. Allah'ın rızası olan her şeyi ve herkesi paylaştık. Sevinci ve hüznü. Bizi Rabbimize götüren her şeyi. Çünkü hiçbir menfaat yoktu ki bizi Allah'ın rızasından ayırsın. Bazen acı, bazen tatlı. Ama hesabından korkmadığımız güzel günlerdi. Çünkü inanç sancağıydı taşıdığımız. Eğer inanıyorsak taşımak zorundaydık. Onurla taşıdık ve Rabbe kavuşana kadar da taşıyacağız. Evet arkadaşlar, selim bir akla, sağlam bir yüreğe sahip olmanın, hakkın ve adaletin, onurun, ezilmişlerin yanında yer alabilmenin bedeli her geçen gün artıyor. Düşkünlüğün, sinikliğin ve yabancılaşmanın bilincine varılmadığı sürece hayatımızda kirlenmeye ve komalık olmaya devam edecektir. Bu yüzden anlamsız ve niteliksiz hüzün hastalığına düçar olmaktan sakınmalıyız. Yaptıklarımızın ve yaşadıklarımızın anlamlı olabilmesi için inancımızı, insan kalıştaki ısrarımızı, direncimizi ve düşlerimizi kimse bozmamalı.
Evet arkadaşlar, köleleşmiş benliklerin, utancı muska yapmış yoksunlukların, sürgün fobisine tutulmuş ruhların istilasından kurtulacak erdemli solukların girmesini istiyoruz hayatımıza. Kekemeliği, göz boyamayı, mıncıklanmış dostlukları, üretmeyen ve çoğaltmayan yakınlıkları, selamı yaygınlaştırmayan ilişki biçimlerini istemiyoruz. Safımızı, suyumuzu, soframızı hiçbir zorba kirletmesin. Başını kuma sokanlara, tutunamayanlara, beleş cennet arayanlara inat, atlarımızı, adalarımızı ve adananlarımızı sevmeli ve çoğaltmalıyız. Çünkü yarın o büyük günde üzüntü ve öfkeden, elini ısıranlardan, keşke toprak olsaydım diyenlerden olmamak için unutmayalım ki biriciyiz, hepimiz biriciyiz ve hayatın kazası da yok. Ne irtica ile mücadele kurtardı bu ülkeyi, ne de başörtüsü zulmü. Duvarlara ya sev ya terk et yazanlar bile şimdi terk etmek istiyorlar bu ülkeyi. Yabancı tahakkümüne onların da gıkı çıkmıyor artık. Sincan'da Kudüs duyarlılığını yükseltmek isteyen bir avuç insanın üstüne tankların gönderilmesi, balans ayarı yapılması, orduya sadakat şerefimizdir yazılarının duvara asılması hiçbir şeyi çözmediği gibi vakıf ve derneklerin budanması, İmam Hatip ve Kur'an kurslarının kapatılması, üniversitelerin cezaevine dönüştürülmesi de hiçbir derde deva olmadı arkadaşlar. 10. Yıl marşı da hiç kimsenin karnını doyurmadı artık. Zekeriya Beyaz'ın elinde ekonomik kriz için şifa bir fetva da yok artık. Yangın yerine dönen coğrafyada yangından mal kaçırır gibi davranıyor herkes. Düşünmek, üretmek, ahlaklı ve namuslu kalmak artık geçici olarak değil, tamamen kullanım dışı bir hale getirilmek isteniyor. Namaz kılmayan abdestten, hacca gitmeyen kurbandan ahkam kesiyor. Evet arkadaşlar, bu bozukluk Habil ile Kabil'den başlıyor. Mekkeli müşrikler görevini yapıyor. Müslümanlar nerede arkadaşlar demiyorum. Önce diyorum ki çoluğum çocuğumla ben varım arkadaşlar. Ve sonra diyorum ki biz varız arkadaşlar. Çünkü herkes böyle düşünürse çözülür her şey yeniden. Yürekten yüreğe fısıldayarak cennet kokulu sevdamızı, sevgimizi ve kardeşçe çoğaltalım sesimizi ve Muhammedi mesaj yeniden dirilsin kalplerimizi. Özgürlüğümüzü teslim etmeden hiçbir zorbaya, onurlu günler için yeniden yürüyelim. Biz yaşadıkça, var oldukça umutlarımız, bitmez bu yoldaki yolculuğumuz, biz yürüdükçe. Eşlik etsin bize Süleyman Aleyhisselam'ın karıncaları. <clears throat> Sıraya koyalım önceliklerimizi. Medine'den önce Mekke olalım. Yeniden inşa edelim Nuh'un gemisini ve gözyaşlarından binlerce Yusuf yeşersin diye ağlasın Yakuplar yeniden. Ve sonunda şöyle yazalım dünya haritasının her bir ülkesinin bir köşesine. Biz Esenler gönüllüleriyiz. Biz bir gerçeğiz. Değişmeyeceğiz ve Allah yolunda gümbür gümbür yürüyeceğiz. Fussilet 33'te Allah buyuruyor ki, salih amel işleyen, insanları iyiliğe, güzelliğe, hayra davet eden ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Arkadaşlar, ben Müslümanlardanım. Hepinizi saygıyla selamlıyor ve huzurunuzdan duayla ayrılıyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.